2008 yılında Çatalca'da çıkan bir yangında bir vatandaşımızı kurtarmak isterken bacağına kolon kirişinin düşmesi sonucu malulen emekliye ayrılan Kadir Darıca mesleğimizin yüz akı.
Beni kurtaran itfaiyeci sendin.
Hepimizin örnek figürü. Gerek derslerde, gerekse meslek içi eğitimlerde adını sıkça anarız.
Bir saniye ya. Çatalca 2008 dedi değil mi?
Aha, evet.
Bizim Çatalca'daki ev 2008'de yanmış. Halam zor kurtulmuş. Neredeyse ölüyormuş.
Öyle mi olmuş ya? Tesadüfe bak.
Serkan bana bak. O yangında bir itfaiye eri halamı kurtarırken yaralanmış. O er baban olamaz değil mi?
Sanmıyorum.
Babam senin ailenle önceden karşılaşmış olabilir mi Serkan? Hı? Sana söylüyorum Serkan. Bizimkiler önceden tanışıyorlar mıydı?
Yok, hiç sanmıyorum. Yani öyle olsa bilirdik herhalde, değil mi?
Neden bu kadar gerildin o zaman?
Yo, gerilmedim. Babam için gururlandım.
Yalan söylemiyorsun yani.
Hayır. Allah'ım şu an bir mucize olsun ya.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Anlaşıldı. Senden cevap gelmeyecek. O zaman bir de onlara soralım bakalım.
Dur Alize, nereye dur? Gitme.
Neden? Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Abartma Alize. Ne saklaması? İlla tutturdun sen de böyle bir bana yalan mı söyledin, bir şey mi saklıyorsun, yok tanışıyorlar mı? Ya yok öyle bir şey. Ne alakası var?
Tamam öyle olsun. Ama bir de onlardan dinleyelim değil mi? Baba, Kadir baba.
Ha canım.
Size bir şey soracağım.
Babacığım tören bitsin sonra sorarsın, tamam mı?
Yok ben bekleyemem o kadar. Siz ikiniz önceden mi tanışıyordunuz? Size soruyorum. Önceden mi tanışıyordunuz?
Yangınlarda, sellerde, tüm afetlerde korkusuzca koşarlar. Yürekleri sanki bir mangal. Onlar birer kahraman. Onlar vatan. Onlar birer arslan. Her birinin yüreği sanki yangın yeri. Darıcalı Hayri olan der ki, şimdi yazdım bu şiiri. Sana binlerce teşekkür. İtfaiye erleri.
Helal olsun Hayri, ağzına sağlık.
Hala nereye ya? Ne oldu?
Babacığım tören bitti, hava sıcak, kadın bunaldı. Hadi biz de yavaştan kalkalım. Hadi, hadi hayatım hadi. Gel hayatım. Nereye?
Kadir, bizi kırmadın geldin. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Beni çok gururlandırdınız bugün.
Baksana ne diyeceğim. Bizim eğitimlerimize de gelsene. Çocuklara mesleğin inceliklerini öğretirsin. Dur hemen reddetme. Bir düşün taşın. Biz gelmeni çok istiyoruz. Senin gibi bir meslek erbabından çocukların öğreneceği çok şey var.
<clears throat> İnşallah. İnşallah ben gelip gelmeyeceğimi sana haber veririm, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Dedem alsın.
Ya öyle olmaz. Hizaya geçin.
Hadi hadi. Hadi.
Geç koluma.
Evet, daha fazla sıcakta kimseyi bekletmeyelim. Kadir'cim tebrik ederim kardeşim. Onur duyduk. Çocuklar sürpriz için çok teşekkürler. Arayı uzatmıyoruz. Nişan yemeğinde gene birlikteyiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tabii, hep birlikte olalım. Aman sakın ayrılmayalım. Hatta üç öğün yemeği de beraber yiyelim. Yemek düşkünleri. Aa, Esma, sana ne oldu?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Hadi dağılıyoruz evlere.
Öyle dağınık olmaz. Nizami bir şekilde yürüyeceksiniz. Herkes sıraya geçsin. Hadi bakalım marş marş.
Bir dakika, bir dakika.
İyi tamam.
Çatalca'da 2008'de bir yangın çıkıyor. Ve o yangında Kadir Baba birini kurtarırken bacağına kolon kirişi düşüyor. Tesadüfe bakın ki aynı anda, aynı yerde yani Çatalca'da bizim evde de bir yangın çıkıyor.
Evet zaten bunlar bildiğimiz şeyler kızım. Ne oldu?
Tamam ama bilmediğimiz, daha doğrusu benim bilmediğim bir şey var. Halamı kurtaran kişi Kadir Baba mıydı?
Halamı siz mi kurtardınız?
Babacığım ne alakası var? Nereden çıkardın sen şimdi bunu? Hayır, böyle bir şey olsa bile sen bu zamana kadar bunu öğrenemez miydin?
Olsun, ben bir de Kadir Baba'dan duymak istiyorum. Halamı kurtaran siz miydiniz, değil miydiniz?
Ya şimdi avize kızım, Kadir'in kurtardığı bir kere amcandı.
Amcam mı?
Evet amcandı. Kadir bir kadını kurtarmadı ki, genç bir adamı kurtardı. O da olsa olsa amcan olur. Hadi o diyelim dayın.
Hatta o adam bizim eve gelmişti. Kadir'in durumundan dolayı kendini suçlu hissediyordu. Helallik istedi. Biz de kader dedik. Ne diyebilirdik?
Babacığım Çatalca koskocaman bir yer. O sene bir tane mi yangın çıktı zannediyorsun?
Ayrıca bir dakika. Benim babam senin halan yüzünden bu hale gelecek. Ama ben seni gelin diye eve alacağım, öyle mi? <laughs> Hey hey, o işler öyle olmaz küçük hanım. Benim babamın kılına zarar verecek birini ben evimin kapısından sokmam, kapısından.
Kadir Bey, ben sizi tebrik ederim. Çok gurur duydum sizinle.
Teşekkür ederim Sinem Hanım. Sağ olun.
Eğitimlere katılmayı düşünüyor musunuz? Bence genç itfaiyecilerin sizden öğreneceği çok şey var.
Maalesef düşünmüyorum.
Ben yine de bir düşünün derim. Belki sizin için de güzel bir aktivite olur. Hı?
Teşekkür ederim. Ama bugün benim için oldukça yorucu bir gündü. Müsaade ederseniz ben artık eve gitmek istiyorum. Serkan, hadi oğlum.
E hadi hadi, trafiğe kaldık. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.